Herkese merhabalar. Bu videoda Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini konuşacağız ve grafik analizini yapacağız. Kripto paralarla ilgili önemli bir haberimiz var arkadaşlar. Dünyanın en hacimli borsası Binance borsası Rus vatandaşlarına yaptırım uyguladı. on bin Euro'dan fazla işlem olmayacağına dair. Yani bu kötü bir haber tabii ki. Bu olumsuz, negatif bir haber arkadaşlar. Ama şöyle de bir durum var. Bitcoin bu haber sonrasında bir düşüş yaşamadı. Ne oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz her haber sonrasında Bitcoin düşüyor. Bitcoin üfleseler bile düşüyor. Fakat bu haber sonrasında Bitcoin düşmedi. Yataya bağlamış durumda. Hala arkadaşlar seyrimiz, yatay seyrimiz değişmedi. otuz iki bin dolardan gelen yükseliş trendimiz altına burada bir sarkma gelmişti. dört saatlik mum kapatmıştı. Sonrasında günlük mum kapatmadı ve tekrardan bu yükseliş trendimizin üstüne oturdu. Küçük bir yükseliş trendi oluşturdu. Küçük yükseliş trendimiz on bir Nisan'dan gelen bir yükseliş trendi. Şu an Bitcoin bu yükseliş trendi flash crash formasyonu oluşturmuş olarak gözüküyor ve tekrardan yükselmeye istekli. Şu an ilk kırması gereken bölge, en önemli kırması gereken bölge arkadaşlar, Bitcoin'in kırk üç bin dört yüz elli dolar seviyesi değil mi? kırk üç bin üç yüz elli yedi dolar seviyesi üstü Bitcoin'de kapanış gelirse kırk sekiz bin dolar seviyesine kadar hızlı bir yükseliş gelebilir. Altcoin'ler şu an yükselmeye çok istekli. Tüm altcoin'ler arkadaşlar çok fazla istekli tabii ki ama markette para olmadığı için altcoin'ler yükselemiyor. Hepsi Bitcoin'i bekliyor ve Bitcoin de yataya bağladığı için altcoin'ler Bitcoin'le birlikte hareket ediyor. Hacimsiz bir şekilde altcoin'ler de yatay piyasada hareket ediyor arkadaşlar. Şu an kısa zaman dilimlerine odaklanmalıyız. Çünkü Bitcoin'in yaptığı elli dolarlık hareket ve yüz dolarlık hareketler bile önemli. Yükselen tepeler ve yükselen diplerin oluşması gerekiyor. Flash crash formasyonundan sonra, yani Bitcoin yükseliş trendimizin altına sarktıktan sonra yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşturmaya devam ediyordu arkadaşlar. Şu şekilde çizmek gerekirse yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşturduktan sonra burada yapımız bozuldu arkadaşlar. Burada satış yediği bölge Bitcoin'in tam olarak eski tepesinin, yani buradaki tepesinin kırk iki bin yüz doksan dolar seviyesinin daha alt bölgesinde olduğu için boğa yapımız beş dakikalık chartta bozulmuş olarak gözüküyor. Tabii ki beş dakikalık charta nazaran günlük ve dört saatlik chartlar bizim için daha önemli arkadaşlar ama marketin yapısı şu an çok kritik durumlarda olduğu için kısa zaman dilimlerine de odaklanmamız gerekiyor. Önemli direnç bölgemiz, kırılması gereken ilk direnç bölgesi marketin yapısının komple değişebilmesi için kırk üç bin dört yüz dolar arkadaşlar. kırk üç bin dört yüz dolar seviyesi üstü kapanış geldikten sonra zaten kırk sekiz bin dolara kadar hızlı bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. kırk sekiz bin dolarda Bitcoin bir düşen trend oluşturmuştu. Bu düşen trendimiz kaç kere denenmiş olmasına rağmen kırılmadı arkadaşlar. yedi sekiz kere denendi. Burada tekrardan bir flash crash formasyonumuz oluştu. Flash crash formasyonundan sonra normal şartlarda Bitcoin yataya bağlayıp patlaması gerekiyor. Flash crash formasyonu, patlatma formasyonu ve de devam formasyonu, yani Herkesi patlattıktan sonra, korkuttuktan sonra arkadaşlar yataya bağlar. Yataydan sonra da düşen trendi kırar veya düşen trend yoksa da yukarı doğru bir patlama yapar. kırk sekiz bin dolar direncin önemini bahsediyorduk. Buraya yükseldiğinde Bitcoin kırk sekiz bin dolar seviyesine kadar yükseldiğinde arkadaşlar kırk sekiz bin doların ne kadar önemli bir direnç bölgesi olduğundan zaten sürekli bahsediyordum. Tam olarak bu bölgeden satış baskısıyla karşılaştı ve kırk bin dolara kadar, otuz dokuz bin dolara kadar hızlı bir düşüş yaşadı. Sonrasında da yükseliş trendimize tutunmuş olarak gözüküyor arkadaşlar. Bakın yükseliş trendimiz mükemmel derecede çalıştı. En kötü ihtimalle Bitcoin'e kötü haber gelirse, olumsuz bir durum yaşanırsa Bitcoin'in düşeceği bölge otuz yedi bin yüz doksan sekiz dolar seviyesi arkadaşlar. otuz yedi bin yüz doksan sekiz dolar seviyesi Bitcoin'de en kötü ihtimalle düşeceğimiz yer diyebilirim. Tabii ki pozitif şu an, e, Bitcoin durum pozitif arkadaşlar ama biliyorsunuz Mayıs'ta F E D toplantısı var. Herkes bunun korkusunu yaşıyor. Market bunun korkusunu yaşıyor. Bunun da fiyatlandığını düşünüyorum arkadaşlar ama tabii ki de her senaryoyu konuşmamız gerekiyor. Denge işlem hacmine bakmak gerekirse denge işlem hacmimiz önemli destek seviyesinden zaten tepki aldı. Tepki aldıktan sonra güzel bir yükseliş yaptı fakat önemli direnç seviyelerini hala kırabilmiş durumda değil. Günlük chart'a bakmak gerekirse denge işlem hacmimiz yani O B V her seferinde arkadaşlar yükselen tepe ve yükselen dip oluşturuyor. Bu yüzden günlük chart'a baktığımızda uzun za-, uzun zaman dilimine baktığımızda panik olacak, korkacak bir durum yok diyebilirim. E, şu an Bitcoin kırk bir bin sekiz yüz on dokuz dolar seviyesinde. Altcoin'ler yavaş yavaş hacim yemeye de başladı zaten. R S I tarafına bakmak gerekirse arkadaşlar bakın R S I tarafında elli seviyesinin ne kadar önemli bir destek ve ne kadar önemli bir direnç olduğundan sürekli bahsediyorum zaten. elli seviyesi bizim için ara bölge olarak düşünülmesi gereken bölge. elli seviyesi üstü kapanış gelirse Bitcoin'de yükseliş devam eder. elli seviyesi kırılmazsa satış baskısıyla karşılaşır ve tekrardan küçük bir düzeltmeye gelebilir. En kötü ihtimalle de dediğim gibi düzeltme arkadaşlar otuz yedi bin iki yüz otuz altı dolar seviyesine kadar, e, gelebilir diyebilirim. elli seviyesi önemli arkadaşlar. elli seviyesi kırılırsa üstüne dört saatlik bir günlük mum kapatırsa yükseliş devam eder. yetmiş seviyesine kadar yükseliş devam eder. yetmiş seviyesi üstü kapanışta da aşırı alım bölgesi olduğu için yetmiş seviyesi. Burada işte hacim arkadaşlar o zaman girer diyebilirim. Yüklü hacimler yetmiş seviyesi üstünde girer diyebilirim. M A C D'ye bir bakalım. Arkadaşlar M A C D şu an bakın tam olarak günlük chartta aşağıdan kesmeye çalışıyor. Uzun zamandır kırmızı hacimler, hacimli mumlar yakıyor. Tam olarak beş Nisan'dan beri yani Bitcoin burada kırk beş bin dokuz yüz altmış dört dolar seviyesindeymiş. Burada mavi turuncu üstten kesmiş. Mavi turuncu üstten kesince bu sat sinyalidir arkadaşlar. Bakın bu, bu şekilde düşünmek gerekiyor. Mavi turuncuyu alttan kesince de bu alım sinyalidir. Ama tam şu an kesişim gelmemiş. Kesişimin gelmesi gerekiyor ve yeşil hacimli mumlar yanması gerekiyor. Aynı arkadaşlar burada olduğu gibi yeşil hacimli mumlar yanması gerekiyor. Burada kesişim geldikten sonra mavi turuncuyu alttan kestikten sonra Çok güzel bir yükseliş geldi arkadaşlar. kırk sekiz bin dolar seviyesine kadar hızlı bir yükseliş geldi. Yani ondan sonra zaten Bitcoin hızlı bir şekilde kırk sekiz bin dolara kadar yükseldikten sonra da satış baskısıyla karşılaştı. Neden? M A C D mavi üstten kesti arkadaşlar. Mavi üstten kesince satış baskısıyla karşılaşması gerekiyor. Çünkü alıcılar azalıyor ve satıcılar fazlalaşıyor. Mavi turuncuyu alttan kestikten sonra zaten arkadaşlar kesişim devam ederse, alıcı baskısı artarsa bu şekilde bakmak gerekirse yani hani her zaman olduğu gibi güzel hacim girer ve hacim girdikten sonra da yükselişine devam eder diyebilirim. E, Golden Cross'umuz vardı. Golden Cross'umuz önemli arkadaşlar. Golden Cross'un ne kadar önemli bir formasyon olduğundan zaten canlı yayınlarda da videolarda da sürekli bahsediyorum. Düşüşü nasıl bildik arkadaşlar? Golden Cross değil mi? Düşüşü bilmemizin sebebi Golden Cross'tu arkadaşlar. O yüzden Golden Cross'a dikkat etmemiz gerekiyor. Bir stilini değiştirelim. Arkadaşlar bakın kalınlaştıralım. Şu şekilde bakmak gerekirse de beyaz yapalım. elli günlük hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalama alttan kestiğinde Golden Cross oluşuyor arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalama maviyi üstten kestiğinde Dead Cross oluşuyor. Yani arkadaşlar ölüm kesişimi. Bu düşüş formasyonu Dead Cross düşüş formasyonu, Golden Cross ise yükseliş formasyonudur. Kesişim gelebileceğini biz buralarda anlamıştık arkadaşlar. Bakın artık Bitcoin kafasını kaldırdığında, yükselmeye yavaş yavaş başladığında, otuz iki bin dolardan tepki aldığında da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş kafasını yukarı kaldırmaya başlamış arkadaşlar otuz iki bin dolar seviyesindeyken otuz iki bin dolardan mal almamızın sebebi buydu. Yani dibin dibinden arkadaşlar mal almamızın sebebi hareketli ortalamaydı. Sonrasında yataya devam etmiş arkadaşlar, aşağı doğru devam etmiş. Burada yataya bağlamış. Yatay süreçten sonra burada hızlı bir yukarı doğru atmış. kırk sekiz bin dolara yükseldiğinde Bitcoin arkadaşlar tam olarak burada daha Bitcoin kırk sekiz bin dolar seviyesine yükselmeden sonrasında burada yataya bağlama süreci olduğu için tabii ki hareketli ortalamada yataya bağlamış durumda. Bitcoin'in artık hacimli bir pump yiyip hareketli ortalamayı da kaldırması gerekiyor ve kesişimin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu şekilde bakmak gerekirse yüzde on beşlik bir yükseliş yapması gerekiyor kesişimin gelmesi için. Tabii ki arkadaşlar Bitcoin yüzde on beş yükseldiğinde direkt kesişim gelmiyor. O zaman kırk sekiz bin dolar seviyesinde kesişimin gelmesi gerekiyordu. Bitcoin'in düşmemesi gerekiyor. Yükselse bile arkadaşlar yavaş yavaş yükselse bile düşmemesi gerekiyor ya da yataya bağlamaması gerekiyor. Hareketli ortalamanın yükselebilmesi için hacmin artması gerekiyor ve Bitcoin'in fiyatı yavaş yavaş olsa da artması gerekiyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. O yüzden hareketli ortalama bizim için çok önemli bir indikatör diyebilirim. Flash crash oluştuktan sonra tekrardan kısa vadeli zaman dilimine dönelim arkadaşlar. Flash crash oluştuktan sonra burada patlatma formasyonu oluştuktan sonra herkes maldan çıktı tekrardan korkarak yükseliş trendimiz kırıldı diye maldan çıktı arkadaşlar. Bakın bunun fake out olduğundan bahsetmiştim. Panik olacak, korkacak bir durum olmadığından bahsetmiştim. Yükseliş trendimiz hala kırılmadı çünkü altında dört saatlik mum kapattı sadece. Böyle önemli durumlarda günlük mum kapatmayı beklemeliyiz arkadaşlar. Günlük mum kapatmadan işlemden çıkmamalıyız. Bakın tekrardan yükseliş trendine oturdu. O yüzden de bizim için önemli verilere bakmamız gerekiyor. Bitcoin dominansı ve total market cap. Bitcoin dominansı arkadaşlar Bitcoin artınca birazcık arttı. Yavaş yavaş bir yükseliş yaptı. Şu an kırk iki nokta bir seviyesinde, en son yükseldiği seviye arkadaşlar on sekiz Nisan'da kırk iki nokta sıfır sekiz seviyesine kadar bir yükseliş yapmıştı. Sonrasında aynı Bitcoin gibi dominansla yataya bağladı. Şu an kafasını kaldırmaya çalışıyor. Dominansın artışı arkadaşlar Bitcoin yerinde sayarken artması kötü diyebilirim. Ama artık paranın Bitcoin'e akması gerekiyor arkadaşlar. Altcoin'lere girmemesi gerekiyor. Bazı altcoin'ler Bitcoin yükselişini engelliyor diyebilirim. Yani bu her dönem oldu. Dogecoin arkadaşlar, G M T, Shiba. Ama diğer altcoin'lerin yükselebilmesi için artık Bitcoin'e hacim girmesi gerekiyor. Bitcoin'in yükselmesi gerekiyor ve diğer altcoin'lere sonrasında da izin vermesi gerekiyor. Total market cap tarafına bakmak gerekirse, yani kripto para piyasası toplam değerine bakmak gerekirse arkadaşlar burada, burada bir trilyon dokuz yüz yirmi dört milyar seviyesine kadar bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Dün on dört otuzda güzel bir yükseliş yapmış fakat tekrardan B T C ile birlikte tabii ki bu da aşağı doğru kırmış. Küçük bir düşen trend oluşmuş. Sonra düşen trendi kırdıktan sonra şu an yataya bağlamış durumda. dört saatlik chart'a dönmek gerekirse destek seviyemizden tepki aldıktan sonra büyük bir yükseliş yapamadı arkadaşlar total market cap. Bu da marketin tabii ki olumsuz durumunu bize yansıtıyor. Yani hani panik olacak, korkacak bir durum yok ama dikkatli olmalıyız. Panik olacak, korkacak bir durum yok arkadaşlar ama dikkatli olmamız gerektiğini bu veri zaten bize söylüyor. En önemli şey ne diyoruz arkadaşlar? Para. Para yoksa hangi formasyonun olduğunun hiçbir önemi yok. Ne olacağının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Para girmezse, alıcı yoksa hiçbir şey olmaz. Satıcı yoksa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden en önemli şey para. Marketteki para ne kadar, nerede, nereye gidiyor? Önemli olan veriler bizim için bunlar. Amacımız para kazanmak arkadaşlar. O yüzden paranın nereye gireceğini dikkat etmemiz, takip etmemiz, odaklanmamız gerekiyor. Genel olarak durum bu şekilde. Yani Bitcoin şu an kırk bir bin sekiz yüz dolar seviyesinde yataya bağlamış durumda. Kırdırtmıyorlar arkadaşlar. Aşağı da atmıyorlar, yukarı da atmıyorlar. Bugün bir Bitcoin kafasını kaldırmış. yüzde yirmilik bir yükseliş yapmış arkadaşlar düşen trend kırılımı geldikten sonra. Belki çizmişiz zaten, bahsetmiştik arkadaşlar. Canlı yayında bahsetmiştik Bitcoin'de. Güzel bir patlama gelmiş burada. yüzde yirmi beşlik, yüzde yirmi yedilik güzel bir patlama gelmiş arkadaşlar. Değerlendiren takipçileriniz varsa tebrik ediyorum. Yani şu an Ethereum tarafı da aynı şekilde baktığımız zaman yükseliş trendine tutunuyor arkadaşlar ama direnç seviyesi hala tam olarak kırılmış durumda değil. Yani üstünde günlük mum kapatamadı. Direnç seviyemizin kırılımı önemli arkadaşlar. Direnç seviyemizin üstünde günlük mum kapatması ve yükselmesi gerekiyor Ethereum'un. üç bin seksen sekiz dolar seviyesi bizim için önemli bir destek seviyesi. Bunun üstüne kapatmamız gerekiyor. Genel olarak Bitcoin'de ve altcoin'lerde durum bu şekilde arkadaşlar. Zaten ters bir durum olursa tekrardan ben video çekerim veya canlı yayına geçerim. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Canlı yayınlara ve videoları kaçırmamak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.